Selamünaleyküm arkadaşlar, herkese merhaba. Bir aracımız var, CLH 1.6 motor kodlu ve araçta su eksiltme şikayeti var. Su eksiltme şikayetlerinde öncelikle hemen su devir daimına, su pompasına bakıyoruz. Şurada eğer kaçak varsa şuralar kırmızı oluyor ya da ne bileyim beyaz oluyor, pas oluyor. İçerideki sıvının durumuna göre rengi değişebiliyor. Bu araçta da nereye baktıysak herhangi bir kaçak göremiyoruz. Ne kadar zamanda ne kadar eksiltiyor dedin abi?
5 günde bir
5 günde 1 litre mi?
5 günde bir şey yakıyor.
Bidonu yani 1 litre kadar. 5 günde 1 litre kadar su eksiltiyor ve herhangi bir yerinde kaçak göremiyoruz. Bu araçlarda çoğunuzun da bildiği üzere emme manifoldu, intercooler sistemi emme manifoldundan su soğutma sistemli manifolda çevrildi ve şurada EGR soğutucusu var. Şu görmüş olduğunuz EGR soğutucusu. Bunlardan ikisinden birisi patladığı zaman böyle bir şikayet alabiliyoruz, su eksiltme şikayeti. Ve bunun da onlardan hangisi olduğunu anlamamız için arkadaşlar aracın arka tarafına gidiyoruz. Şu şekilde egzozun içine bakıyoruz. Şöyle şunun kendi ışığını ben bir açayım. Şöyle bakın, beyaz beyaz kireçleri görebiliyor musunuz? Egzozun ağzında şu şekilde baktığımız zaman buradaki kireçlenmeleri görebiliyoruz. Bu da bize diyor ki bu egzozdan ara sıra böyle su ya da antifriz sıvısı geliyor. Ondan dolayı da kireçlenme yapıyor diye sinyal veriyor. Yani aracın arka tarafına geçip egzozun ağzına bakmamız yeterli. Bazı araçlarda hatta damlıyor, buhar çıkıyor falan. Eğer ki çok aşırı kaçırıyorsa oradaki işte 5 günde değil de 1 günde 1 litre eksiltiyorsa artık oradan direkt su vermeye başlıyor. Bu gibi durumda ne yapıyoruz? Öncelikle iptal ederek girişlerini, önce emme manifoldunun girişlerini iptal ederek, sonra da bunun girişlerini iptal ederek bunu test edebiliriz. Ya da direkt sökerek su kaçağını basınç uygulayarak malzemeyi yerinden sökeriz, çıkartırız. Hortumlarını sökmeyiz, üzerinde kalır. Yukarıdan basınç uygularız ve nerede ne kaçak var ortaya çıkar. Ya da tam olarak söker çıkartırız. Sis makinasını bağlarız, içine basarız sisi, yine ortaya çıkar. Ama oradaki su kaçırdığı delik çok küçükse arkadaşlar bunu bulmak gayet zor olur çünkü ısınmadan kaçırmaz. Böyle bir bilgiyi hazır aklıma gelmişken sizlerle paylaşmak istedim. Bu tarz ufak tefek şeyler oldukça zaten biliyorsunuz ki paylaşıyorum. Şimdi o yukarıdaki bahsettiğim manifoldu da göstereyim sizlere. Burada EGR soğutucusu, burada şu yuvarlak olan parça. Şu görmüş olduğunuz parça EGR soğutucusu oluyor. Şimdi manifoldu da göstereyim hangi parçaymış bu demeyin, ondan sonra videoyu kapatalım.
O bahsettiğim manifold da bu manifold arkadaşlar. Gördüğünüz üzere şu girişi, şu da çıkışı. Öncelikle bunlar ikisi birbirine bağlanarak, yani bu giriş iptal edilerek su eksiltecek mi eksiltmeyecek mi bu şekilde kontrol edebiliriz. Eğer ki burada hala eksiltmeye devam ediyorsa direkt arkadaki bahsettiğim EGR soğutucusu, egzoz gazı çıkışı soğutucusunu değiştirebiliriz. Eğer ki eksiltmeyi kestiyse de manifoldu değiştirebiliriz. Umarım faydalı bir bilgi olmuştur. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Başka videolarda görüşmek dileğiyle.